Ben
Torunum öğrendiğinde ne olacak peki senin nasıl bir ananın kızı olduğunu?
Sakın. Ben sana iyi gelebilir miyim bilmiyorum ama en azından Cihan için özlemini çektiğin o aile sıcaklığını temin edebilirim. Sevildiğini bilerek büyür. Çünkü sevildiğini bilmek güzel şey.
Cihan.
Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Öztekin, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın derken, evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Uzak Şehir yeni bölümün fragman ve tanıtımın ikincisini sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, sizce küçük çocuğu kim kaçırdı? Aslında biliyor muyuz? Biliyoruz. Alya'nın annesi küçük çocuğu Cihan'ı, küçük Cihan'ı kaçırmış arkadaşlar. Yani herkes sağa sola arıyor aslında bir yere düştüğünü veya denize boğulduğunu. Şöyle bir farklı kareyi göstereyim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cihan kendini suya atıp suda sözde arıyor ama bence boşuna aradığını söylemek isterim. Çünkü belli ki bu çocuğu alan Ayla'nın annesi arkadaşlar. Alya'nın annesi çocuğu almış durumda. Arkadaşlar yorumları bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.